Allah dedi.
Bu bizim grup yaz. Ve
Sen o zaman.
Kötüleri sevmeyiz, sadece melekleri severiz biz ya. Çocuklarız biz, bu grubun başkanı Doğukan, ben ve Devran.
Yok.
Gidersin ya bir aşağı, bir baktın kararmış hava, bir baktın arkadaşın gelir, gelir sabah olur o. Motora
Herkesle oyun oynarız ama kötülerle yani ömür, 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 ömür. Bize bıçakla saldırmaya geldiler.
Ömürleri sevmeyiz.
Bize bıçakla saldırdılar. Öyle. Elleme, elleme.
O zaman Ahmet böyle
Bir dakika. Başladı.
Şarkıya devam.
Evet. Bu şarkıya kötüleri sevmeyiz. Biz küçük çocukken dışarı
Bebekler hep oynarız parklarda.
Dışarı çıkarız.
Annelerimiz bizi parka gönderir.
Atatürk bile 1938'de vefat etti. 1881'de Atatürk'ün o dünyayı kurtardı.
Şu bunları ellemeyin.
Dünyayı kurtardı.
Adana olmaz.
Ali diyorum, Ali. Ali. Ali, Ali, Ali. Ali.
Ya he ya he he he.
Ali, Ali,
Hadi sus. Ahmet yapma.
Ali, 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 Ali. Şarkı. Şarkı bırak şarkı.
Atatürk bizi çok sever. Ya ama vefat eder.
O zaman ben böyle tutayım.
Biz onu çok severiz. Yapma Ahmet, artık seni istemiyoruz. Yeter artık, bize zarar veriyorsun, senden bıktık ya.